Hakikaten bu yıllarda yapılmış Türkiye'nin en büyük fuarı dendi. Hakikaten de öyle olduğuna inanıyorum. Antika fuarımız hayırlı olsun efendim. Her eşyanın bir hatırası vardır. Bir anısı olmayan eşya yoktur neredeyse. O bakımdan burayı gezerken mutlaka bir büyüğümüzden naklolan bir hatırayı bir eşyada göreceğiz. Biz bu antika pazarı işine bundan tam 5 yıl önce Harman Meydanı'nda başladık. Harman Meydanı'nın kendisi de bir antika meydandır. Tarihi eserlerin, tarihi konakların olduğu, caminin, kilisenin, aynı zamanda diğer tarihi sayılabilecek okulların olduğu bir meydandır. Orada uzun süre devam ettik. Sonra esnafımız dedi ki artık biz buraya sığmıyoruz. O nedenle hem daha geniş bir pazar yerine hem de semt sakinlerimiz olarak daha kalabalık bir yerde yapmaya gerek oldu. Ve bundan sonra da geçen yıl sağ olsunlar sevgili kardeşim, burada kendilerine de teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Bodrum Müzayedeciler ve Antikacılar Dernek Başkanımız yaptılar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bu yıl Denizlili Başkanımız bizi böyle bir güzellikle ev sahipliği yaparak karşılaştırdı ve keyiflendirdi. Hocamın da biraz önce söylediği gibi her türlü iniş çıkışların olduğu ülkemizde mutlaka insanların gönül tarafını da zenginleştirecek, coşturacak bir takım etkinliklere ihtiyaç var. Belediyeler sadece asfalt yapar, kaldırım yapar, park yapar, öyle değil. İnsanın bir de ruh tarafı var. Bunun da tatmin edilmesi ve gönül pınarlarının coşması gerekiyor.